Sen düğmeye mi bastın ki abi bu kayıt durmuştu?
Yo. Ne bilmem, eğer elimden önce bir şey bilmez.
Tamam. Her neyse şimdi yine devam edelim. Biz kaldığımız yerden bu ikinci bölüm olur. Evet, Çaylak Çukuru'nun dereden yukarıdan aşağı doğru iniyoruz. Hemen şu ilerisi Çaylak Çukuru. Yuvarla Bekir abi.
Haydi!
<laughs> Öf. O olmadan vardı suya oturdu bak.
Olsun olsun, bir şey olmaz. O oturmalar nasıl eskiden.
Vay. Şimdi şuradan bir tane daha geriye döneyim bakayım.
Duran! Abi onu da almasın aman abi.
Abi aman ha. Yaklaşma bak, bana söylüyordun sen yaklaştın uçağa. Evet. Biraz şöyle. Gökyüzüne doğru.
Gel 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 gel. Sayın Bekir.
Hadi Bekir abi anlatmaya devam etsene. Evet.
Da Çaylak Çukuru'na gelmiş durumdayız.
<laughs> Çok haklısın.
Öküz Çukuru'ndan gelen su ile Çaylak Çukuru'ndaki pınarların suyu taksinin orada birleşiyor.
Nerede birleşiyor?
Taksinin yanında.
Taksinin orada. Önce bir taksiyi alalım da ondan sonra taksinin orada.
Taksinin orada birleşiyor.
Tamam. Evet, şimdi burada Öküz Çukuru'ndan gelen suyun artık son noktası, birleşme noktasına geliyor. Değil mi abi şuradan? Şuradan geliyor. Şu yeşilliğe bak ya. Ya Bekir abi, şuranın hepsi ısırgan ne, otu değil mi?
He he,
Vallahi bunlar toplanıp da götürülmüş olsa iyi olur ha. Şuna bak ya, yemyeşil, hep ısırgan otu bak. Öf. Kanı temizler, kansere bile faydası var diyorlar. Artık çıkıyoruz. Öküz Çukuru bitti. Burası Çaylak Çukuru'nun girişi. Öküz Çukuru'ndan Çaylak Çukuru'na geliş noktası. Şimdi şu yeşillikleri gördüm, dayanamadım. Çekelim buraları. Efendim. He yeğenim. Tamam, yanlışlıkla şey yaptım ben, yengeni arıyordum, tamam mı? He, nasılsın, iyisin? Sağ ol. Biz de dağda çekim yapıyoruz şu anda. Sonra bunu Amin, sağ ol. Sonra internette izlersin, oldu mu? Ben sana sağ ol. Ben sana haber verdikten sonra şey yaparsın. Aleykümselam. Sen de çok selam söyle herkese. Hadi yeğenim, görüşürüz. Hoşça kal.
Evet, Öküz Çukuru'ndan gelen su. İki koldan geliyor. Oradaki göletten sol tarafa açılan kapaktan buraya geliyor. Demir kapaktan açılınca su buraya geliyor. Göletin üzerinden akan su da devam edip gelen su oluyor burası. Evet, daha ileride tekrar Çaylak Çukuru suyuyla birleşecek bu su. Kademeli şelale. 1, 2, 3, bir de ilerisi 4. 4 kademe.
Abi şuradan Erciyes'i bir kez daha alalım.
Dağları mağları görüyor musun sen orada ya?
Hangi dağlar abi?
Ben kendimi görüyorum orada şimdi.
He?
Orada kendim.
<laughs> Tamam bir dakika abi.
Kapıyı aç kapıyı.
Şuraları bir tamamlayalım.
Oldu.
Dur. Ben anahtarı vereyim size.
Bunların kızarı kadar abi.
Evet şu birleşim yerine bir kez daha kamerayla şey yapalım abi, gösterelim de.
Kapıyı aç sen bir yanı falan öyle.
<laughs> Geçilsin.
Yandı. Yandı.
Evet.
Yandı şuradan oturuyor.
Öküz Çukuru'ndan gelen suyumuz.
Ama kapıyı ne oldu abi ya?
Böyle geldi. Şu anda şu kısımdan gelen su Çaylak Çukuru'ndan gelen su. Evet, birleşim yeri. Tam burada birleşiyor. Çaylak Çukuru'nun suyu. Daha önce çekimini yapmıştık. Şu ileriki kayalıkların hemen altındaki yeşillik alanda. 3 ayrı noktadan çıkıyor. Hemen ileride birleşiyor. Bu hale alıyor. Şu gelen su oluşuyor. 3 pınarın suyu bu. Çaylak Çukuru'nun su toplamı. Burada Öküz Çukuru'ndan gelen bu yoğun suyla birleşiyor. Şurada bir ayrışım noktası var. İki suyun toplamından sol tarafa bir su akıyor. Bir de sağ tarafta, ark içerisinde. Aynı istikamete gidiyor bu su.
Şimdi buradaki çekimlerimizi bitirdik. Öküz Çukuru, Çaylak Çukuru çekimleri bitti. Yuvaklı Yazı mevkiine doğru yol alıyoruz. Kameramızı kapatıyoruz.